Ben değil, sağ ol. Gazetedeki ilan için geldiniz herhalde. Evet, gazetedeki evet. ilan için geldim. Biz daha hangi şansı daha gelecek diye merak ettim. Ya bizim oğlan yıllardır bunun hayalini mi? Ha, Oğlunuzu alacaksınız yani. E yani benim var, ben 30 senede kullanıyorum. Oğlunuzu <laughs> tek kullanacak yani. Yok, ortak işte Vallahi <laughs> seçildi. Ben yıllardan beri kullanıyorum. Hiçbir sorun yok. Ben pineli, onun pineli, komşular bilen <lamp> pinel. Hayır abi, Neye gittiğimiz bile oluyor yani. E bir meziyetleri var. Oo, Evet, doğru söylüyor baba. Bir kapor da var, anlatamam. Motorundan hiç bahsetmiyorum. Ya ben bunca sene biliyorum. Ne çok zorlatıcı başka bir şey ya. Oldu. Ya ben de çözemedim nasıl yaptım ben bu çocuğu diye ama işte. Biz de anlamayın efendim, efendim. Hayır. <laughs> neyse. Yaptım, ne? Ne? Ne yapar? Ne yapar? Yok neyse dedi. Oturun. Otur. Allah Allah. Ne otur? Ya şimdi isteme isteme sakarmayar biliyor musunuz? Tabii. Tabii efendim, oğlunuz gitsin bir denesin. Hoşuna giderse alır, hoşuna gitmezse almaz. Evladım. Silah kaybı biliyorum ben. Ne diyor? <laughs> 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 o kadar da böyle. <laughs> Oğlumuz bana ne dedi? Kayı baba dedi. Kaynama diyecek hali yok yani. <gülüyor> <gülüyor> Siz bunu bu ne için gelmiştiniz? Kız istemeye geldik. Yani. Uzunma. Evet Şimdi sizin oğlunuz ne yapmaya <laughs> gitti? <laughs> Onu bildirirken düşünecektim. <laughs> i'm